Evet, ben tanık olarak dinlendim.
Şimdi tam şey bilmiyoruz, süreci bilmiyoruz. Hazırız.
Şehit Altuğ Verdi Emniyet Müdürümüzle Rize seyahatim esnasında kendisini ziyaret ettiğimizde baş başa görüşmemizde bana ifade ettiği bir hususu davanın seyri içerisinde Yüce Mahkeme'ye şehadet etmem gerektiğine inandığım için şahit olarak dinlenilmem istendi ve ben de mahkemeye huzurunda o günkü görüşmeyi arz ettim. Bugün Sayın Savcımız mütalasını verdi. Sanıkla ilgili yargılama sürecinin gördüğüm kadarıyla sonuna gelmiş bulunuyoruz. 7 Ocak'ta bir karar duruşması olacak ve adalet tecelli edecek.
Biraz bahsedebilir misiniz bu orada görüşümde anlattığınız şeyin, aranızda geçen diyalog?
Şehit Altuğ Verdi bizim ailece çok sevdiğimiz bir evladımızdı. Türkiye Altuğ Verdi'nin şehadetiyle gelecek yıllarda devlete hizmet edecek çok kıymetli bir kamu yöneticisini kaybetti. Üzerinde devletin emek verdiği ve bu ülkeye hizmet etmesi için yetiştirdiği bir evladı şehit oldu. Kendisini ziyaret ettiğimde baş başa görüşmemizde FETÖ terör örgütüyle mücadele noktasında çok duyarlı bir kamu bürokratıydı. Ruhu şad olsun. Uzun bir sohbetin ardından abi önümüzdeki hafta Rize'de büyük bir operasyon gerçekleştireceğim diyerek cebinde çıkardığı bir kağıdı bana gösterdi. Muhtemelen gerçekleştireceği operasyondaki isimler söz konusuydu ama ben aldığım terbiye gereği bir kamu yöneticisine kendi konusunda niceliksel olarak soru sormayı uygun bulmadığım için kimlere yönelik bu operasyonu gerçekleştireceğini ben sormadım. Ama gerçekleştirilecek operasyonun FETÖ'ye yönelik olduğu noktasında şüphesiz tereddüt yoktu. Ben de mahkemeye bu bilgileri tanık olarak arz ettim. Mahkeme heyeti de zapta geçti.
Peki bu olay şahadetinden ne kadar önceydi size anlattığı olay?
3 gün önce, yani Altuğ kardeşimiz salı günü şehit oldu. Ben cumartesi günü Rize'deydim. Kalabalık bir heyet halinde kendisini ziyaret etmiştik. İçeride kendi makam odasının yanındaki dinlenme odasında biz sohbeti gerçekleştirdik.
Teşekkür.